Bakın şimdi çok önemli bir konuyu konuşacağız. Herkesin evine giren, herkesin çocuğuna yedirdiği, herkesin sağlıklı diye gönül rahatlığıyla tükettiği sebzelerle ilgili bir konu bu. Ama çoğu insan farkında değil. Sebze sağlıklıdır, evet. Ama sebzenin kendisi değil, üzerinde kalanlar sorun olabilir. Bugün tarımda kullanılan kimyasalların büyük kısmı sebzeyi korumak için kullanılıyor. Böcekten, mantardan, çürümekten korumak için. Buna pestisit diyoruz. Türkçesiyle tarım ilacı kalıntıları. Şimdi burada çok net konuşalım. Pestisit kullanımı tamamen yasaklanmış bir şey değildir. Dünya genelinde belirli sınırlar vardır. Ama sorun şu, bu maddeler doğru temizlenmezse sofraya kadar gelir. Bakın altını çiziyorum. Sorun sebze yemek değil. Sorun sebzeyi yanlış yıkayıp temizlediğimizi sanmak. Şimdi halk arasında çok yaygın bazı yanlışlara bakalım. Birincisi, sirkeli suda beklettim tamamdır. Bu cümleyi çok duyarsınız. Ama bilim bize şunu söylüyor. Sirke bazı yüzey mikroplarını azaltabilir ama pestisitlerin büyük bölümünü tek başına temizlemez. İkincisi, limon sıktım, her şey gitti. Limon da asidiktir evet. Ama pestisitlerin çoğu yağda çözünen kimyasallardır. Yani asitle değil, mekanik temizlikle ve doğru yöntemle azalır. Üçüncüsü, organik aldım, yıkamaya gerek yok. Bu da yanlış. Organik ürünlerde de çevresel bulaş olabilir. Topraktan, sudan, taşımadan kalıntı gelebilir. Yani her sebze yıkanır. Peki bilim bize ne diyor? Bilim diyor ki sebzelerdeki pestisit kalıntılarını azaltmanın en etkili yolu akarsu altında fiziksel ovalama ve doğru bekletme süresidir. Şimdi size evde herkesin yapabileceği abartısız ama etkili yöntemi anlatıyorum. Birinci adım, sebzeyi önce kuru haldeyken ayıklayın. Çürük, ezik dış yapraklar varsa ayırın çünkü pestisitler en çok dış yüzeyde birikir. İkinci adım, sebzeyi doğramadan, kabuğunu soymadan önce bol akan su altında en az 30 ile 60 saniye elle ovalayarak yıkayın. Sadece tutup sudan geçirmek yetmez. Elinizle yüzeyini ovacaksınız. Üçüncü adım, bir kap suyun içine karbonat ekleyin. Yaklaşık 1 litre suya bir çay kaşığı karbonat yeterlidir. Sebzeyi burada 10 ile 15 dakika bekletin. Karbonatlı su pestisitlerin yüzeyden ayrılmasını kolaylaştırır. Bu bilimsel çalışmalarda gösterilmiştir. Dördüncü adım, karbonatlı sudan sonra tekrar akan suyla durulayın. Bu adımı atlamayın. Çünkü karbonat kalıntısı da istemeyiz. Bazı sebzeler için ekstra uyarılar var. Yapraklı sebzeler, marul, roka, maydanoz, dereotu, nane. Bakın özellikle burayı iyi dinleyin. Çünkü en çok hata burada yapılıyor. Bu sebzeler masum görünür. Yeşil, taze, canlı ama aynı zamanda en riskli gruptur. Neden? Çünkü yaprak araları vardır. Kat kat yüzey vardır.
Pestisit dediğimiz kalıntılar da en çok bu katmanların arasına tutunur. Bir yaprağını yıkayıp tamamdır derseniz yanılırsınız. Üst yaprak temizlenir ama alt yapraklar kalır. İşte sorun tam da burada başlar. Bu yüzden yapraklı sebzeler tek parça halinde yıkanmaz. Yaprak yaprak ayrılır. Tek tek, sabırla. Üşeniyorum diyen kaybeder. Çünkü sağlık aceleyle korunmaz. Şimdi kabuklu sebzelere geçelim. Salatalık, kabak, patlıcan. Kabuğu yeniyorsa mutlaka fırça ile ovalanır. Sadece sudan geçirmek yetmez. O pürüzlü yüzeyin içine tutunan kalıntıyı ancak mekanik ovalama söker. Nasıl olsa soyacağım deyip geçmeyin. En büyük hata budur. Sebzeyi yıkamadan soyarsanız bıçakla birlikte kalıntıyı içeri taşırsınız. Yani dıştaki kimyasalı kendi elinizle içine sürmüş olursunuz. Kural çok net. Önce yıka, sonra soy. Domatese gelince domates yumuşaktır, narindir ama bu onu masum yapmaz. Pestisit tutabilir. Ama burada aşırıya da kaçmaya gerek yok. Akan su altında elle ovalamak yeterlidir. Saatlerce suda bekletmek fayda sağlamaz. Aksine besin değerini düşürür. Şimdi burası çok kritik. Lütfen burayı ezberleyin. Sabun, deterjan, çamaşır suyu asla ama asla kullanmıyorsunuz. Sebze deterjanı diye satılan ürünlerin büyük kısmı da gereksizdir. Kimyasalı başka bir kimyayla temizlemeye çalışmak akılcı değildir. Sebze sünger değildir. Kalıntıyı emer. Bakın, bu konu korkutmak için anlatılmaz ama hafife de alınmaz. Sebze yemeyin demiyoruz. Sebzeden kaçın demiyoruz. Tam tersine sebzeyi doğru temizleyin diyoruz. Çünkü sağlıklı sandığınız bir alışkanlık yanlış uygulandığında yavaş yavaş sağlığa zarar verir. Ama doğru bilgiyle aynı alışkanlık sizi ve ailenizi korur. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Sağlık pahalı ürünlerle korunmaz. Sağlık bilgiyle korunur. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin.